Bugün Kabataş'ta Büşra Hoca'nın nefes terapi dersine gittim. Tabii bunlar Bali'de, Hindistan'da, Kamboçya'da yaşayan insanlar. Bazen ülkeye geliyorlar ders vermek için. Hoca dedi ki, içinizde tutmayın dedi. Tuttukça hastalık yapar dedi. Dikkat edin çevrenize, her şeyi ağzında konuşan insanlar dipçik gibidir dedi. Ya bana bir aydınlanma geldi. Bu Kıbrıs, Dubai satan emlakçılar var ya, bunlar aslında diyor ki biz İstanbul'da iş yapamıyoruz. Bize yardım edin. Sizi Titan sistemiyle Kıbrıs ve Dubai'de ya da her neresiyse orada kazıklayacağız. Ya bu zamana kadar çekmeyeyim diyordum. Siz hiç derli toplu, iş yapan, işi gücü olan bir emlakçıdan ben Kıbrıs satıyorum, ben Dubai satıyorum, ben bilmem nereyi satıyorum. Yani Dubai'de emlakçı kalmadı, Kıbrıs'ta emlakçı kalmadı. Buradan turlarla iki gecede misafir ediyoruz, öyle mi? Allahu Ekber. Buna rağmen de satıyorlarsa bunlar da akıllı çocuklar. <laughs>